Evet, gömleğimiz bitti. Benim güzel takipçilerim, siz istediniz, ben size gösterdim. Benim kanalım Pratik Dikiş kanalı. Ben bugüne kadar çekmiş olduğum tüm videoları sizlere kendi kıyafetinizle nasıl dikebileceğinizin tarifini verdim. Bugüne kadar çekmiş olduğum tüm videolarımda evinizde oturduğunuz yerden sizlere dikiş öğretmeye çalıştım. Ve Instagram ve Facebook adreslerimden bana özelden sorduğunuz her soruya cevap vermeye çalıştım. Sizlere elimden geldiği kadar her türlü konuda yardımcı olmaya çalıştım. Bundan sonra da bu şekilde benimle bu video ile ilk kez karşılaşan arkadaşım Instagram ve Facebook adreslerimden bana sorularınızı yöneltebilir ve istediğiniz modelleri sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince bugüne kadar sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Bugünden sonra da sizlere bu şekilde videolarımla ve Instagram ve Facebook adreslerimdeki mesaj bölümünden sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Benimle beraber dikişte yol almaya devam edin. YouTube kanalımda sizlere elimden geldiği kadar baştan beri videolarımın kademe kademe kesim, dikim, ayrı ayrı videolarını çektim. Bugün bu gömleği, görmüş olduğunuz gömleğin de yaka tarifini, kol tarifini, dikim aşamalarını, hatta ütü aşamasını da göstermiş bulunmaktayım. Ütüyü açıkçası tek bu video için değil, bütün diktiğiniz kıyafetleri diktikten sonra nasıl ütülemeniz gerektiğinin tarifini verdim. Nur'un Dikiş Evi olarak bana abone olup kanalımla beraber dikiş öğrenmeye devam edelim. Haydin Instagram ve Facebook adreslerimden de bana abone olup beni takip edin ve istediğiniz modelleri bana yöneltin. Ben de sizlere yardımcı olayım. Abone olmayı unutmayın. Nur'un Dikiş Evi olarak sizlere her zaman yardımcı olmaya devam edeceğim. Kendi kıyafetinizle pratik dikişi öğrenmek için evinizde oturduğunuz yerden videolarımı izleyerek siz de artık kıyafet dikebilirsiniz.